Merhaba arkadaşım. Öncelikle 11. sınıfa hoş geldin. 11. sınıfta Türk Dili ve Edebiyatı dersinden korkmana gerek yok. Çünkü çok güzel bir konu anlatımlı kitap hazırladık senin için. Orada tüm bilgileri, tüm müfredatı güzel bir şekilde göreceksin. Hatta ben de işte bu videolar aracılığıyla o kitaptaki tüm konu anlatımları, 11. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı'nın tüm müfredatını sana anlatacağım. Tek tek tüm üniteleri seninle beraber işleyeceğiz. Hatta ünite bitimlerinde aralarda testlerle, boşluk doldurmalı sorularla konuları iyice sana kavratacağım. Ve bu sayede 11. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı sınavından, Türk Dili ve Edebiyatı sınavlarından, yazılılarından yüksek puanlar alacaksın. O halde artık başlayalım ilk ünitemizde. İlk ünitemizde edebiyat ve toplum ilişkisinden bahsedeceğiz. Tabii ki böyle ünitelerin tamamını tek video halinde değil, senin anlayabileceğin şekilde böyle ufak ufak parçalar halinde anlatacağım. Bu videomuzda da, bu ilk videomuzda da neylerden bahsedeceğiz? Edebiyat ve toplum ilişkisinden bahsedeceğiz. Edebiyatın topluma etkisinden bahsedeceğiz. O zaman haydi başlayalım. Şimdi edebiyat ve toplum ilişkisi dediğimizde bir kere bak burada ne demişiz? Bir toplumun oluşması için bireylere ihtiyaç vardır. Her birimiz bir bireyiz değil mi? Bizler bir araya gelince zaten toplumlar meydana gelir. Hatta ne demişiz? Şayet birbiriyle uyumlu ve sürekli gelişen bir toplum istiyorsak insanımızın yaşamsal sürece hazırlamalıyız. Neden? Çünkü toplumun temel taşı nedir? İnsandır. İnsan mutlu olursa toplum da mutlu olur. İnsan ilerleme kaydederse toplum da ilerleme kaydeder. Bunu sakın ala unutma. İnsan dünya üzerinde gördüğü her varlıktan yarar sağlama amacıyla hareket etmelidir. Ki zaten öyle de hareket ediyoruz maşallah değil mi? İnsanlık olarak dünyadaki tüm canlılardan, doğadan, etinden, sütünden, derisinden, her şeyinden yararlanıyoruz. İşte insanın bu faydalanacağı alanlardan birisi de nedir? Edebiyattır. Bunu da unutma. Şimdi gelelim edebiyattan bahsettik, yani insan edebiyattan faydalanmalıdır dedik değil mi? Peki edebiyat nedir ve ne olmalıdır? Biraz onun üzerine konuşalım istersen. Edebiyat nedir derken bak burada bir şu ifadeye dikkatini çekmek istiyorum. Yazın. Yazın demek edebiyat demektir. Bunu unutma. Yani edebiyat sözcüğünün Türkçe karşılığı yazındır. Sorularda mesela Türk yazınını dediği zaman, işte yazınımızda dediği zaman aklına ne gelsin? Edebiyat gelsin. Şimdi edebiyat nedir? Edebiyat çoğu zaman halkı aydınlatmak için araç olarak kullanılır. Bazen dünyayı sırtlanmak, bazen de dünyayı sorgulamaktır. Yani halkı aydınlatmak için bir araçtır edebiyat ve biz edebiyat sayesinde özellikle günümüz insanları bu yalnızlık, bunalmışlık, bu dünyanın sorunları, bunlarla baş etmenin Birisi de nedir? Edebiyattır. Biz okuduğumuz edebi eserler sayesinde dünyanın yükünü sırtlanırız ve dünyayı da sorgularız. Onu demek istiyoruz. Şimdi insanların bilincinde şekillenen bir ilham kaynağı şeklidir aslında edebiyat. Edebiyat aynı zamanda dünyadaki bir iletişimin de neyidir? Tercümanıdır. Şimdi sonuç itibariyle edebiyatın en önemli işlevlerinden birisi, bak burada da ne demişiz? Çağdaş dünyamızın sorunsal sendromlu ağına düşmüş insanın sanat yoksunluğunu gidermekte bir araçtır. Özellikle günümüzde insanlar nedir? Kalabalıklar içerisinde yalnızız. Hemen hemen hepimizin değil mi psikolojik sorunları var. İşte bunları aşmada da edebiyat bize ne yapıyor? Yardımcı oluyor. Hatta edebiyatın faydacı olması da tartışmalara neden olmuştur. Yani edebiyat acaba faydacı mı olmalıdır? Yani illa edebiyat bir şeyleri dert mi, bir şeylere çözüm mü üretmesi gerekir? Yoksa edebiyat sanatsal yönüyle mi var olmalıdır? Bu da hep tartışılmıştır ama tartışmadan da kaçmamak gerekir. Çünkü tartışmanın olduğu yerde ne vardır? Gelişme vardır. Dolayısıyla da edebiyatın bu faydacı yönü ya da sanatsal yönünün ne oranda olması gerektiği de geçmişten günümüze kadar ne yapılmıştır? Tartışılmıştır. Şimdi bu anlamda şuna dikkat etmek lazım. Toplumsal sorunların ifadesinde edebiyat her zaman değerli sosyolojik bir araç olmuştur. Şimdi diyeceksin ki hocam sosyolojik ne demek sosyoloji? Sosyoloji nedir? Toplum bilimdir, toplumsaldır. Dolayısıyla edebiyat da toplum iç içe olduğu için edebiyat da toplumsal sorunları ifade eden bir araç olarak da görülmüştür uzun yıllardır. Ve dolayısıyla da biz edebiyat sayesinde toplumu doğrudan gözlemlemek yerine edebi eserlerle toplumun bakış açılarını görebiliriz. Mesela Türk toplumunun, hadi Türk toplumu, biz Türk toplumunun içinde olduğumuz için kendi toplumumuzu tanıyoruz tabii ki. Diyelim ki İspanyol toplumunu merak ediyoruz. Bunun İspanyol toplumunu anlamanın yollarından birisi nedir? Ya direkt gidersin İspanya'da yaşarsın, o toplumu gözlemlersin, sen de içinde yer alırsın ve dersin ki ha İspanyol toplumu böyle böyle böyle. Peki diğer bir yol ne? Edebi eserler o ülkenin, o toplumun edebiyatıdır. Biz İspanyol edebiyatından 10 tane 20 tane kitap okuduğumuzda zaten İspanyol toplumunun yapısını da ne yapmış oluruz? Anlamış oluruz. Mesela Dostoyevskiler, Tolstoylar, biz bunların eserleri vasıtasıyla zaten Rus toplumunu ne yaptık? Tanıdık. Olaya böyle bakmak lazım. Şimdi burada hatta demişiz ki toplumsal tarih çalışmalarında edebi metinler sayesinde geçmişten günümüze doğru ne yapabiliyoruz? İlerleyebiliyoruz. Hatta kendi toplumumuzdan örnek verecek olursak Osmanlı İmparatorluğu yıkılıyor, arkasından Cumhuriyet kuruluyor, değil mi? İşte bu Osmanlı'nın yıkılmasıyla Cumhuriyet'in kuruluşu arasındaki dönemdeki toplumsal değişiklikleri biz hangi dönem edebiyatlarında gözlemleyebiliyoruz? Tanzimat, milli mücadele, hatta arada Servet Fünun falan filan var. İşte biz o dönemin eserleriyle aslında toplumumuzun sosyolojik olarak gelişim sürecinde ne yapabiliyoruz? Gözlemleyebiliyoruz. Şimdi bir de ne demişiz? Elbette Türkiye'de edebiyat akımlarının ortaya çıkış şekillerinin Türk toplum yapısının dönüşümüyle paralellik arz etmesi de kaçınılmazdır. Yani toplumdaki değişiklikler direkt edebiyata da ne yapar? Yansır. Bunu da unutmamak gerekir. Şimdi baktığımızda dünya edebiyatındaki yansımalar toplumları ve Türk milletinin yaşam şartlarını buna bağlı olarak da edebiyatı etkisi altına ne yapar? Alır. Buna şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela bizim edebiyatımızda roman var mıydı divan edebiyatı döneminde? Yoktu. Halk edebiyatında roman var mı? Yok. Roman ne zaman girdi bizim edebiyatımıza? İşte o Batı toplumundaki gelişmeler neticesinde önce Batı'da roman ortaya çıktı. Daha sonra Tanzimat'la beraber Türk edebiyatında da romanlar yazılmaya başladı. Daha öncesinde bizde ne vardı romanı karşılayan? Divan edebiyatında mesneviler vardı, halk edebiyatında halk hikayeleri vardı, destanlar vardı gibi. Ama Batı toplumundaki bu roman türünün gelişimi Türk toplumuna da ne yaptı? Yansıdı. Hatta bu romanın içeriği konusunda da tabii ki toplumsal değişiklikler de bu romanın anlattığı şeyleri de ne yaptı? Etkiledi. Mesela Türkiye'de büyük göç dalgası yaşaması, özellikle 50'li yıllarda köyden kente göçün artması neticesinde oradaki kentlere yerleşen insanların geçim sıkıntıları, iş bulma kaygıları edebiyata, romana ne yaptı? Yansıdı. Yine 40'lı yıllarda köy enstitülerinin kurulması aydınları köy sorununa yönlendirdi ve böylelikle köy edebiyatı, köy romanı ne yaptı? Artmış oldu. Demek ki toplumsal değişiklikler romanı da ne yaptı? Etkiledi ve bununla beraber toplumsal sorunlarla beraber Cumhuriyet döneminde farklı eğilimler de, roman eğilimleri de ortaya ne yapmış oldu? Çıkmış oldu. Şimdi demin de örnek verdiğim bu tüm değişimler Türkiye'de edebiyat ve toplumun birlikte hareket ettiğini ne yapıyor? Gösteriyor. Aslında bu sadece bizim ülkemizle alakalı değil. Her ülkede, her toplumdaki değişiklikler direkt o toplumun edebiyatına ne yapar? Yansır. Ve şunu sakın unutma, edebiyatla toplum iç içedir. Bunu birbirinden ayrı düşünemeyiz. Tabii şimdi bununla beraber edebiyatın toplumla kurduğu bu ilişki edebi eserlerin asıl hedefinin dışına da çıkmasına neden olabilir. Hani dedik ya, şu tartışılıyor, edebiyat sadece bir araç mıdır yoksa edebiyat sanatsal özelliğini korumalı mıdır? Şimdi bu noktada her ne kadar edebiyat toplum sorunlarını ifade etse de esas amacından da sapmamalı, sanatsal yönünü de ne yapmalıdır? Korumalıdır. Çünkü sanatsal yönünü korumazsa o zaman edebiyat haline gelmez. Direkt kuru bir dille zaten bir şeylerin sözcülüğünü, bir ideolojinin sözcülüğünü yapmış olursun. Onun için edebiyat, edebi eserlerde mutlaka bir sanatsal yönünde bulunması lazım. Sanatsal yönü geri plana kesinlikle ne yapamayız? Alamayız. Bunu da unutma. Şimdi edebiyatın topluma etkisini üzerine duralım. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra acaba edebiyat toplumu nasıl etkiliyor? Şimdi bir kere deminden beri söylüyorum. Edebiyat ve toplum, bak şuraya dikkat et, şu ifadeye dikkat etmeni istiyorum. Edebiyat ve toplum birbirini geliştiren ve etkileyen iki önemli unsurdur.
Bir milletin kültürel gelişmesinde edebiyatın katkısı yadsınamaz. Edebiyat ne kadar gelişiyorsa toplum da o yönde ne yapar? Gelişir. Edebiyat toplumu etkiler, toplum edebiyatı etkiler. Mesela Çalı Kuşu romanı vardır Reşat Nuri Güntekin'in. Reşat Nuri Güntekin'in Çalı Kuşu romanı o dönemde yok satmıştır adeta. Çünkü farklı bir konuyu ele almıştır. Bu romanda İstanbul'da genç bir kadın Anadolu'ya gider ve fakir çocuklarını, o yoksulluk, fakirlik içerisindeki çocuklara öğretmenlik yapar ve idealist bir şekilde tüm zorluklara rağmen bu öğretmenliğini sürdürür. İşte bu roman sayesinde kadın öğretmenlere olan saygı ya da köylere giden öğretmenlere saygı toplumda ne yapmıştır? Artmıştır. Yani edebiyat toplumu ne yapmıştır? Yönlendirmiştir. Edebiyatın böyle bir etkisi vardır. Bunu unutmamak gerekir. Ve tabii ki edebiyatın gelişeceği yerler nedir? Özgür toplumlardır. Ne demişiz? Özellikle özgür düşüncenin olduğu yerde gelişme ve ilerleme de doğal olarak olacaktır. Hem edebiyatta hem toplumda farklı düşünceler, farklı kültürel ortamlar oluşacak. Ne kadar düşünce çeşitliliği varsa o kadar hızlı bir gelişim olacaktır ve böylelikle de toplumdaki gelişme hız kesmeden ne yapacaktır? Devam edecektir. Ve tüm bunların sonucunda şunu da söyleyerek bu videomuzu, bu dersimizi bitirmek istiyorum. Tüm bu anlattıklarımdan şunu unutma. Bu yüzden edebiyat ve toplumu ayrı düşünmek imkansızdır. Bu ikisi etle tırnak gibidir ve birbirinden kesinlikle ne yapılamaz? Ayrılamaz.